Kafayı yiyeceğim. Her yerde 5 yıldız storiesi görüyorum. Pençedaşım hayırlı beşler oğlum.
Lan başımın tatsız belası 17 Mayıs'tan bir gün sonra kupa almışım ben. Sen bile üzemezsin bu gece beni.
Bunlar her sene şampiyonluk mu kutlayacak ya? Kaç sene oldu ben sayamıyorum. Kuştaşım sayar matematik profesörü. Jose Tazminio.
3 sene üst üste şampiyon olduk.
4 sene üst üste ikinci olduk. Kendimi bildim bileli üçüncü oldum.
Lan lig bitti hala eksi 2 puanım plaka yazdıramadım Allah'ını seveyim. Şuraya bak, Süper Lig değil Amatem.
Lan Forvet sana hayırlı olsun. Hediye olarak Mbappe'yi vereyim istiyorsan, bizim bütün dengeleri bozdu.
Ya hayır, meraktan soruyorum. Mbappe'yi getirdin. Osimhen var, Icardi var, Morata var. Kim oynayacak abi?
Ulan adam bana nispet yaparken bile aklı forvetlere bak. Rafa Rejba.